Evet değerli arkadaşlar, e, turizme geçen haftadan kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, geçen hafta söylediğimiz turizmde iki bin yirmi üç stratejisi vardı değerli arkadaşlar, dikkat ederseniz. Biz de onlarla ilgili bir takım arkadaşlar özel yerlerden bahsedeceğiz. Mesela Türkiye'de bu iki bin yirmi üç stratejisiyle beraber turizm gelişim koridorları var. Evet, turizm gelişim koridorları diye adlandırdığımız bizim koridorlarımız söz konusu. Bunlardan ilki değerli arkadaşlar Zeytin Koridoru. Zeytin Koridoru. Zeytin Koridoru. Evet. Burada bir ufak bir kaza oldu. Mürekkep attı. Hemen şunu bir düzeltelim. Evet. Şöyle. Turizm koridorlarından baktığımızda değerli arkadaşlar, maviyi kullanmayalım o zaman. Klasik bizim yaptığımız şeyler bunlar. Bakıyorsunuz ki e, turizm koridorlarından Zeytin Koridoru dendiğinde biliyorsunuz ki arkadaşlar Bursa'dan bahsediyoruz. İşte Gemlik'ten bahsediyoruz. Mudanya'dan bahsediyoruz. Şuradan bakın Bursa, Bursa, Gemlik, Gemlik, Mudanya, Mudanya baktığınız zaman siz. Arkasından devam ediyoruz. Bandırma, Bandırma. Daha arkasından e, Erdek, Çanakkale ve Ezine. Bakın Erdek, Çanakkale ve Ezine. Bunlar arkadaşlar Trakya'da e, gördüğünüz üzere Çanakkale'nin, Balıkesir'in ilçeleridir ve buralarda bir zeytin koridoru oluşturmuşlar arkadaşlar. Bu zeytin ağaçlarının, e, zeytinin nasıl üretildiğini ekolojik turizm anlamında baktığınızda Türkiye'ye katkısı olacağı düşünülüyor. Gelelim arkadaşlar, gelelim ikincisine. Kış koridoru. Kış koridoru. Evet. Şimdi kış koridoru dediğimiz zaman da aklımıza bizim neler geliyor? Daha çok arkadaşlar kayak turizmi geliyor. Baktığımız zaman özellikle e, bir de son zamanlarda Doğu Ekspresi'nin arkadaşlar çok faaliyette, revaçta olmasıyla beraber Erzurum, Erzincan, Kars tarafları arkadaşlar insanlar tarafından böyle çok daha fazla ziyaret edilen yerler oldu. Bakıyorsunuz ki Erzincan, Erzincan, Ağrı, bakın kış koridoru kor-, e, şehirlerinden, Kars, ve Ardahan. Bunlar da arkadaşlar kış koridoru içerisinde yer alır. Hatta diyeceksiniz ki hocam yani başka hiçbir yerde yapılmıyor mu bu e, kayak turizmi dediniz. Hayır, yapılıyor. Türkiye'de en iyi yapıldığı yerler zaten Bursa Uludağ, doğru değil mi? İşte Bolu Kartalkaya. İşte bakıyorsunuz ki Davraz'a gidiyorsunuz arkadaşlar, Isparta çevresine. Erciyes'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Palandöken bunların içerisinde. Ha burada şuna değinmek isterim ben özellikle. Ee, İzmir'de kayak turizminin var olduğunu söyledik. Yanılmayın dedik arkadaşlar. Ve Antalya'da çıkmış bir sorudur arkadaşlar. Kayak turizminin Saklıkent'te arkadaşlar yapıldığını söyleyelim. Hani İzmir ve Antalya kayak turizmiyle çok fazla bağdaştırılmaz belki de böyle. Ama ve lakin sonuçta arkadaşlar buralarda da kayak turizmi mevcuttur. Özellikle Antalya burada çok da karşımıza arkadaşlar çıkıyor son zamanlarda. Geliyorum İnanç koridoru. İnanç koridoru. Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok fazla dine, çok fazla etnik grubu arkadaşlar ev sahipliği yapan bir üniter devlet. Ve baktığınız zaman Anadolu coğrafyasında çok öncelerden arkadaşlar çok farklı dinler yaşanmış. Yani e, insanların inançları doğrultusunda gö- gezip görmek istediği yerler çok fazla mesela bizde. Türkiye'de baktığınızda İnanç koridorlarından ilk olarak şehir anlamında Mersin'den bahsedebiliriz arkadaşlar. Tarsus'tan bahsedebilirim, ilçesinden. Tarsus. Bakın Saint Pierre Kilisesi'ne gidiyorlar. Hacı olmaya giden Hristiyanların var olduğu bir Hatay'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Hatay'dan bahsediyoruz. Arkasından Mardin, çok fazla etnik ve dini anlamda insan çeşitliliği var arkadaşlar. Gaziantep ve Peygamberler Diyarı diye geçen Şanlıurfa. Bu da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde inanç koridorunda yer alan kentlerdir değerli arkadaşlar. Gelelim dört numara. dört numarada İpek Yolu Koridoru. Dikkat ederseniz tarihe şöyle bir atıfta bulunmak gerekirse değerli arkadaşlar, İpek Yolu'nun bir kısmı da zaten bizden geçiyordu. Doğru değil mi? İpek ve baharat yolu tarihte çok çok değerliydi ve önemliydi arkadaşlar. Çin'den başlayıp da Avrupa'ya kadar uzanan bir yoldu bu İpek Yolu dediğimiz. İpek Yolu koridorunda yer alan üç tane şehir var arkadaşlar. Sakarya, Sakarya, Bolu ve Ankara.
İpek Yolu koridorunda yer alan kentler Sakarya, Bolu ve Ankara'dan ibarettir. Geliyorum beşinci sırada, bakın bunlar iki bin yirmi üç stratejisinde turizmi geliştirmek için Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından belirlenmiş koridorlar. Hani turizm haritalarında bunlara özellikle yer verilir arkadaşlar. Batı Karadeniz kıyı koridoru var bakın. Batı Karadeniz kıyı koridoru. Bu nereden başlıyor, nereye kadar gidiyor? Mesela bakın Batı Karadeniz kıyı koridoru dendiğinde başlangıç noktası arkadaşlar İstanbul, Şile. Şile. Buradan başlayıp, buradan başlayıp ta Sinop şehrine kadar giden o koridor bizim Batı Karadeniz kıyı koridoru olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye'de baktığınız zaman arkadaşlar altın sırada bir e, geçici köyaltı yerleşmesi ismi var arkadaşlar. Yayla. Doğru değil mi? Türkiye'de en çok Karadeniz bölgesinde ve yayla koridoru oluşturmuşuz arkadaşlar. Biz baktığınız zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde bu iki bin yirmi üç stratejisinde neydi hocam bu iki bin yirmi üç stratejisi? En önemli özelliği tekrar ediyorum geçen haftadan şöyle almak gerekirse Türkiye'yi turizm gelirlerinde ve gelen turist sayısında dünyada ilk beşe sokabilmek amaçlarımızdan ilki buydu değerli arkadaşlar. Bir diğeri de, bir diğeri daha birçok amacı var ama buradan anlamamız gereken en önemli olay alternatif turizm imkanlarını geliştirmek. Yani turizm dendiğinde sadece deniz turizmi gelmiyor aklımıza. İnanç turizmini geliştirmeniz gerekir. Botanik turizmini geliştirmeniz gerekir. Ekoturizmi geliştirmeniz gerekir. Golf turizmini geliştirmeniz gerekir. Kongre turizmini geliştirmeniz gerekir. Çünkü globalleşen dünyada insanlar sadece ve sadece denize girmek için tatil yapmıyorlar artık arkadaşlar. Şimdi yayla e, koridoru dediğimizde ise arkadaşlar Samsun şehrinden başlıyor. Karadeniz'in en gelişmiş şehri bakın Samsun'dan nereye kadar gidiyor biliyor musunuz? Doğu Karadeniz'in en uç noktasında Artvin, bakın Artvin, hatta ve hatta orada baktığımız zaman arkadaşlar meşhur bir yer var. Hopa. Artvin bilmeyen yoktur. Hopa'ya kadar uzanan o koridorun adı Yayla Koridoru. Buralarda yaylacılık için mükemmel. En azından Anzer ve Ayder yaylaları var en bilindik arkadaşlar. Perşembe yaylası var, doğru değil mi? Ordu'da. Ve son olarak da değerli arkadaşlar yedinci koridorumuzda bizim Trakya Kültür Koridoru'dur. Bakın Trakya Kültür Koridoru.
Trakya bizim arkadaşlar Avrupa yakasındaki o kara parçamız. Doğru değil mi? Burası baktığınız zaman arkadaşlar yüzey şekillerinin çok yoğun engel yani engebeli olduğu bir yer değil açıkçası Yıldız Dağları haricinde. Trakya'daki şehirlerimizi söyleyecek olursak bakın Edirne bir kültür koridorundaki en önemli şehirlerden bir tanesi değerli arkadaşlar. Daha sonrasında Kırklareli, Kırklareli ve Tekirdağ. Evet. Buralarda arkadaşlar Trakya kültürünün tüm dünyaya yansıtılması için oluşturulmuş bir takım kültürel ögelerdir. Geliyoruz. Şimdi şuraları bir silelim. Gelişim koridorları yedi adettir arkadaşlar. Bu yedi tane gelişim koridoru iki bin yirmi üç stratejisinin en önemli ayaklarından bir tanesidir. Şimdi ise farklı bir duruma geleceğiz arkadaşlar. Gene turizmle alakalı. Çünkü turizmden her yıl birkaç tane soru soruyorlar. Bir de bu turizmden sormuş oldukları sorular bazen arkadaşlar e, güncel bilgilerin arasında çıkıyor. O yüzden biz bunların ne kadar detay verirsek o kadar bizim için çok da uygun olacak arkadaşlar. Gelelim Türkiye'de hani böyle e, bu strateji kapsamında turizm kentleri belirlenmiş arkadaşlar. Ama bu turizm kentlerinin çoğu baktığınız zaman e, bilinen yerler var, bilinmeyen yerleri var arkadaşlar. Türkiye'de on adet turizm kenti, bakın şöyle yazalım mı? iki bin yirmi üç turizm stratejisine göre göre on adet turizm kenti. Evet. on tane turizm kentinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Gidiyoruz. İlk olarak bunları şöyle yazayım. İğneada. İğneada. Arkadaşlar Kırklareli'ndedir. Hatta ve hatta şöyle bir e, longoz ormanları vardı buralarda, dikkat ederseniz değerli arkadaşlar. Akarsu ile denizin tam birleştiği yerdeki alüvyonlarda ortaya çıkan bu ormanlar. İğneada Kırklareli'nde arkadaşlar. Çok değerli bir yer. Hatta ve hatta dedim ki Türkiye'de bir Mersin Akkuyu'ya bir nükleer santral, iki Sinop'a, üçüncüsünü de İğneada'ya yapma planı var sadece. Bakın daha ortada bir şey yok. İkinci turizm kenti on tane belirliyoruz.
Kilyos arkadaşlar İstanbul'da. Bakıyorsunuz ki önemli bir yer. Dünyanın en temiz körfezlerinden olan, bakın dünyada kendi kendini yenileyebilen körfezlerden bir tanesidir. Bunu da unutmayın. Altını çizerek söylüyorum. Dünyada kendi kendini yenileyebilen, bir tanesi Amerika'da, bir tanesi de Türkiye'de arkadaşlar bir körfez var. Çanakkale'deki bakın Saros körfezinin olduğu yerde Saros kentini arkadaşlar ne yapacaklar? Turizm kenti olarak da. Gelelim, gelelim. Türkiye'de bir tombolo vardı hatırlarsanız. Tombolo. Dalga birikim şekilleriydi dikkat ederseniz. Doğru değil mi? Dalgaların getirdiği malzemeyi bir adaya birleştiriyor ve o adayı ana karaya bağlıyordu. Hatta tava sapı demiştik. Yani böyle bir isim mi olur demiştik arkadaşlar. Kapıdağ Yarımadası'nın olduğu yer. Kapıdağ Yarımadası. Bir tarafı Erdek, bir tarafı Bandırma Körfezi'ni arkadaşlar oluşturan bir alandır. beş numarada bildiğimiz gerçekten insanların şu vakitlerde evde canları sıkıldı, gitmek istedikleri Datça arkadaşlar. Mükemmel bir yer, denizi gerçekten mükemmel. Su altı e, faaliyetlerinin, sporlarının Türkiye'de en yaygın olarak yapıldığı yerler. Çünkü bakıyorsunuz ki arkadaşlar buralarda yoğun bir şekilde e, denizin tertemiz olduğunu görüyorsunuz. Buralarda temizlik söz konusuysa zaten insanların da buraya dalması gayet normal. Geliyorum altıncı olarak Kaş, Antalya Kaş ve Finike turizm kenti olarak belirleniyor arkadaşlar. on tane turizm kentinden. Bakın Alanya. Hatta şöyle söyleyeyim onu. Alanya demeyeyim de sağ tarafa doğru alırlar. Anamur kıyıları diyeyim. Özür dilerim. Alanya dedim. Mersin Anamur kıyıları değerli arkadaşlar on turizm kentinden bir tanesidir. Geliyorum. Geliyorum. Burasının nerede olduğunu bilen var mı? Samandağ. Çok özel bir yerdir arkadaşlar. Gerçekten kaliteli, gerçekten mükemmel, değişik ağaçların var olduğu ve mükemmel bir bitki örtüsüne sahip Hatay'dadır arkadaşlar. Hatırlayalım, Hatay'daki o dağların adı da Nur Dağları'ydı ya da diğer ismiyle Amanos Dağları'ydı. Samandağ Hatay'ın bir ilçesi zaten. Geliyoruz Karadeniz'de bir Maçka, doğru değil mi? İstanbul'da da bir parkı var arkadaşlar. Genellikle spor yapılan, koşu yapılan yer. Ve son olarak da Türkiye'deki on adet turizm kentinden sonuncusu da Adıyaman Kahta'da arkadaşlar. Kahta neden bu kadar önemli derseniz ki Kahta'da çünkü Komagene Krallığı'na ait olan, doğru değil mi? Adıyaman'daki bu Nemrut Dağı'nın üzerinde arkadaşlar çeşitli figürler var. Bu figürler çeşitli hayvan başları, sfenksler, bakıyorsunuz ki arkadaşlar o bölgede yaşamış Komagene Kralları'nın heykelleri mevcuttur. on tane Türkiye'de bu iki bin yirmi üç turizm stratejisine göre arkadaşlar belirlenmiş turizm kentleri bunlar. Bunlar geliştirilmek isteniyor bakın. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bunlar geliştirilmek isteniyor. Gene, gene bizim bu iki bin yirmi üç stratejisine göre değerli arkadaşlar belirlediğimiz dokuz tane tematik bölge var. Bakın dokuz tematik bölge. Bunların isimlerini özellikle bastıra bastıra söylüyorum. Hepsi birbirine karışırmış gibi gelir ama turizm koridorlarında bakın zeytin bile var. Anlatabildim mi? Yani iki bin yirmi üç stratejisinde şöyle söyleyelim. iki bin yirmi üç turizm stratejisi, stratejisi kapsamında belirlenen dokuz tematik bölge. Arkadaşlar bu dokuz tane tematik bölgenin amacı nedir derseniz ki daha çok amaç şu. Ekoturizm. Bunu yazacağım buraya. Ekolojik turizm daha çok hedefleniyor. Yani tarihi anlamda da tabii ki ama ve lakin ekolojik, ekonomik turizm kaygısı içerisinde dokuz tane tematik bölge belirmiş, belirlemişiz. Hatta bu stratejide arkadaşlar önemli olan bir diğer nokta da şudur. Çoğu tarihe dayanıyor arkadaşlar. Çoğu tarihe. Mesela birincisi Frigya tematik bölgesi. Frigya tematik bölgesi. Şimdi Frigyalıların yaşadığı arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam Kral Midas var arkadaşlar buralarda. İç Anadolu bölgesinde ve Ege'nin iç kesimlerinde hüküm sürmüş. Frigya tematik bölgesinde yer alan şehirlere bakarsanız eğer Eskişehir burada var. Eskişehir. Arkasından değerli arkadaşlar Frig Vadisi var zaten. Afyon burada görülebiliyor. Oradan Kütahya ve Uşak. Hani buraya Frigya yazdık ya arkadaşlar. Türkiye'deki bu dokuz tematik bölgeden ilkidir Frigya tematik bölgesi. Bunların Frigyalılardan kalmış olan arkadaşlar eserlerin incelendiği, gezilip görülebildiği alanların var olduğu yerlerdir. Bu da bir nevi arkadaşlar koridordur. Geliyoruz ikincisine. İkincisi zaten çok öncelerden beri biliyoruz arkadaşlar bunları.
Troya tematik bölgesi. Troya. Sonuçta Truva, doğru değil mi? Bunu söylediğim zaman aklınıza ilk gelen şehir zaten arkadaşlar Çanakkale. Ama Troya tematik bölgesinde yer alan bir diğer şehir ise değerli arkadaşlar Balıkesir'dir. Evet, Balıkesir'de Troya tematik bölgesinde yer alıyor. Gelelim UNESCO tarafından koruma altına alınmıştı arkadaşlar. Geçen hafta söylemiştim bunu. Aydın'daydı bakın. Afrodisias. Doğru değil mi? Afrodisias tematik bölgesi. Gerçekten çok önceki dönemlere ait olan mükemmel bir arkadaşlar kalıntıdır. Gitmenizi tavsiye ederim. Afrodisias, Aydın ve Denizli'yi içine alan tematik bir bölgedir. Geldik Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar kurulduğu yerlere. Söğüt tematik bölgesi. Bakın Söğüt, Bilecik, Söğüt tematik bölgesi. Bursa, bakın arkadaşlar, doğru değil mi? Bilecik ki zaten Söğüt Bilecik'in değerli arkadaşlar ve Çinileriyle çok meşhur olan arkadaşlar Osmanlı'nın eski eski başkenti, eski başkenti İznik. Çinileri gerçekten çok mükemmeldir. Söğüt tematik bölgesinin içerisinde yer alıyor. Geliyorum değerli arkadaşlar Kapadokya'ya. Kapadokya tematik bölgesi. Hocam Kapadokya dendik mi, dendi mi aklımıza direktmen bizim Nevşehir geliyor. Tamam. Nevşehir. Güzel. Hemen bakın Ihlara Vadisi'nin olduğu bir ilimiz vardı. Geçen haftadan hatırlarsanız eğer. Aksaray'dan bahsediyoruz. İç Anadolu bölgesinin önemli bir şehri. Kayseri. Bakın Kayseri ve son olarak da arkadaşlar Neşet Baba'nın memleketi Kırşehir. Kapadokya tematik bölgesinin içerisinde yer alıyor. Aşağıya çok fazla yazmayayım, okunmayabilir. Diğer kalanlarını da şuraya yazalım sizlerle. Evet. Geldik değerli arkadaşlar altıncı sırada yer alan tematik bölge, oraya has, orayı özümseyen, bulunduğu yani yazdığım şehirler arkadaşlar gerçekten bakıyorsunuz ki dünya çapında tanıtabilen arkadaşlar önemli bir yer. Mesela Göller Yöresi. Hepimiz bunu söylediğiniz zaman arkadaşlar tabii ki de Isparta dediğinizi duydum. Ama sadece Isparta yok. Bakın Isparta Göller Yöresi tematik bölgesinde. Burdur.
Burdur. Bakın. Arkasından gidiyorsunuz arkadaşlar. Konya ve ve Afyon'u içerisine alan bir bölgedir. Tematik bölgedir arkadaşlar. Göller yöresi. Geliyorum. Dedim çoğu zaman sizlere bakın tarih önemli dedim. Hitit tematik bölgesi. Hititler. Anadolu coğrafyasında ilk yaşayan medeniyetlerden, uygarlıklardan bir tanesiydi. Doğru değil mi arkadaşlar? Bakıyorsunuz ki Alacahöyükleri vardı bunların. İşte o Alacahöyük'ün bulunduğu yer Çorum ve hemen yanında arkadaşlar Yozgat'tan bahsedebiliriz. Hitit tematik bölgesi için. Geliyorum. Türkiye'de Urartu. Urartular var. Başkenti zaten neresiydi? Tuşba'ydı arkadaşlar. Yarın bir gün zaten Allah izin verirse bu atama sayfasında Tuşba, Van çevresinde çok yoğun bir şekilde okul isimleri de var zaten. Bulunduğu yerde de bir ilçesi de var değerli arkadaşlar. Van ve Bitlis değerli arkadaşlar Urartu tematik bölgesinde ve son olarak da dokuzuncu sırada bakıyorsunuz ki GAP geliyor arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu projesinin bulunduğu yer. Ben bunu şöyle söylüyorum. GAP tematik bölgesi Güneydoğu Anadolu'daki Güneydoğu Anadolu'daki Anadolu'daki tüm şehirleri arkadaşlar içerisine alıyor. Antep'ten tutun ta Şırnak'a kadar biz bunları ne yapabiliriz değerli arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Şimdi sırada şunu söylemek gerekiyor artık. Türkiye'de ve dünyada Ramsar Sözleşmesi diye arkadaşlar bir terim var. Ramsar Sözleşmesi ne olduğunu söyleyeceğim zaten. Ramsar Sözleşmesi dediğimiz Ramsar kelimesi İran'da bir şehirdir değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş birde imzalanmış bir sözleşmedir. Amaç da şimdi söyleyeceğim ve yazacağım. Sulak alanları koruma projesidir. Evet. Ramsar Sözleşmesi. Evet. Bakıyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş birde bin dokuz yüz yetmiş birde İran'da İran'da alınan kararlar gereği sulak alanları koruma projesi olarak adlandırılır.
Sulak alanları koruma projesi arkadaşlar. Bu sadece Türkiye çapında değil, dünya çapında korunması gereken yerleri belirlemiştir. Özel korumaya, bakın şöyle söyleyelim. Bu alanlar, bu alanlar özel korumaya ihtiyaç duyulan yerlerdir. Dikkat ederseniz size saatlerce, belki de üç saattir, belki de daha fazladır turizmden bahsediyorum dikkat ettiyseniz. Zaten Türkiye'de baktığınız zaman arkadaşlar turizmden dediğim gibi gerçekten yoğun bir şekilde zaten sorular geliyor. Türkiye'de bakıyoruz değerli arkadaşlar, bu Ramsar Sözleşmesi'ne göre koruma altına alınan, bin dokuz yüz yetmiş birdeki koruma altına alınan yerler nereler arkadaşlar? Hemen onlardan bahsedelim. Bunların özel statüleri var arkadaşlar. İşte altı metre derinliğe kadar e, bir, bir takım sıkıntıların görülmemesi gerekir. İlla ki bir göl olacak diye bir kural ve kaide yok. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ilk olarak alınanlardan bahsedeyim. bir. Göksu Deltası. Akdeniz'de yer alan arkadaşlar Göksu Deltası Mersin'dedir zaten. İkincisi, ikincisi Burdur Gölü. Biliyorsunuz ki Burdur'da yer alıyor. Koruma altına alındadır, altındadır. Ramsar Sözleşmesi gereği. Seyfe Gölü. Bakın S ile başlıyordu. Hatırlarsanız ben size bunları karstik olarak e, söylemiştim. Kırşehir'de yer alıyor değerli arkadaşlar. Seyfe Gölü, Manyas Gölü, Manyas Gölü ya da Kuş Cenneti diye adlandırdığımız arkadaşlar. Bakıyorsunuz ki Bandırma'da yer alıyor. Bunlar, bakın bunlar ilk, ilk koruma altına alınanlar. Hepsi aynı anda koruma altına alınıyor. Hani şu Göksu Deltası, Burdur Gölü, Seyfe Gölü, hani bunlardan birinin bir önceliği yok mu hocam derseniz ki hayır, bir önceliği söz konusu değil. Bunların hepsi aynı anda alınıyor arkadaşlar. Kayseri'ye gidiyorum. Mükemmel bir alan var arkadaşlar. Sultan Sazlığı Kayseri'dedir. Yani göçmen kuşların arkadaşlar önemli yerlerinden. Geliyorum Karadeniz'de. Bakın Samsun'da Kızılırmak Deltası diye geçer. Kızılırmak Deltası koruma altında. Çünkü bu arazi arkadaşlar gerçekten çok kötü bir şekilde mahvoluyor. Geliyorum, geliyorum. yedinci sırada değerli arkadaşlar. Bizim e, Adana'ya gidiyoruz bakın. Akyatan Gölü var değerli arkadaşlar. Adana'dadır bu kendisi. Ulubat Gölü ya da Ulu Abat diye yazılır. Bursa'da, Bursa il sınırlarında yer alıyor arkadaşlar. Ulubat Gölü. Geliyoruz bizim bölgemize. İzmir'e geliyoruz arkadaşlar. İzmir'de de ne var? Gediz Deltası mevcut. Gediz Deltası. Arkasından dünyanın nazar boncuğuydu, hatırlayın arkadaşlar. Meke Gölü, artık gölden bir eser kalmadı da. Meke Gölü. Gene Adana tarafına gidiyoruz. Yumurtalık ilçesi var arkadaşlar. Lagünü Adana'da. on ikinci sırada yer alan Kızören Obruğu. Hatırlayın. Kızören Obruğu. Bu obruk Türkiye'nin en derin obruğuydu. Konya'da yer alıyor arkadaşlar. Son zamanlarda onu da şuraya yazayım artık çok aşağı inmeden. Hatırlarsanız Kuyucuk Gölü vardır arkadaşlar. Televizyonda zaten bunlar çok çıkar değil mi? Kuyucuk Gölü. Kuyucuk Gölü'nün bulunduğu yer Doğu Anadolu'da Kars'tır değerli arkadaşlar. Ve Türkiye'de en son Ramsar Sözleşmesi'ne iki bin on üç yılında giren arkadaşlar Nemrut Kalderası. Nemrut Kalderası arkadaşlar. En son bu giriyor bakın. En son. En son koruma altına alınan yer Ramsar Sözleşmesi'ne göre alındığı tarihte değerli arkadaşlar iki bin on üç yılı. Yani aradan beri yedi yıl geçmiş arkadaşlar. Şu anda daha yeni bir koruma altına alınan yer yoktur. İkinci saat kaldığımız yerden değerli arkadaşlar devam edeceğiz.